Bazı geliştiriciler bizlerin zaaflarını göz önünde bulundurarak oyuncuları tuzağa düşürmek için kumpaslar kurmaya bayılıyor. Biz de her defasında düştüğümüz o tuzaklardan birkaçını sizler için derledik. Bir numara, her istediğimi yaparım yanılgısı. Özellikle açık dünya oyunlarda yaşamaya daha çok meyilli olduğumuz bu güç zehirlenmesi bazı kaliteli yapımların elinde oyunun kendi içindeki dinamiklerini, hatta ekosistemini bizlere göstermek için çok doğru ve yaratıcı bir tuzağa dönüşüyor. Örneğin Skyrim'da boş boş gezinirken köyde bulduğunuz bir tavuğu gözünüze kestirip şunu keseyim yiyeyim diyerek saldırdığınız takdirde oyun tüm köyü üzerinize salarak size her istediğinizi yapamayacağınızı ağır bir ceza ile öğretiyor. 2 numarada da yine keyfi sebeplerden diğer canlıları istismarda bulunmanın ödenen bir başka bedeli yer alıyor. Zaten Hideo Kojima'yı Kojima yapan şeylerden bir tanesinin de oyuncu davranışlarındaki o ince detayları göz ardı etmemesi olduğunu biliyoruz. Oyuncunun aklıyla oynamak konusunda da Kojima'nın en iyi işlerinden bir tanesi olarak tabii ki de MGS2 Sons of Liberty öne çıkıyor. MGS2'de bulunan martıların seslerinden, hatta ekranınıza pislemesinden sinir olup onları vurduğunuz takdirde Colonel ve Rose sizi kodek üzerinden bu zavallı hayvanları keyfi olarak vurduğunuz için yerin dibine sokmaya başlıyor.
Raiden, do you actually enjoy abusing helpless animals? I don't believe.
Ve hatta Rose sizin oyunu kaydetme isteğinizi bu yaptığınız davranış yüzünden kabul etmiyor. 3 numara, dost ateşine müsamaha gösterilmeyecektir. Yakın zamanda çıkan remake sayesinde Resident Evil 4 anılarınız taze olabilir diye düşünüyorum. Fakat ilk oyunu ile arasındaki farklar sadece görsellikle sınırlı değil. Oyunun remake'inde Luis ile zombiler tarafından abluka altına alınan bir evde camlardan oluk oluk akan zombilerle başa çıktığımız sırada yanlışlıkla Luis'e vurursak bunun çok da büyük bir sonucu olmuyor. Ancak orijinal oyunda Luis'i vurursanız ödeşmek zorunda kalıyorsunuz.
Adios, Leon.
Ve bizden bu videoluk bu kadar. Sizin cezasını ağır ödediğiniz saçma davranışınız listemizde yoksa yorum atıp bizimle paylaşmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.